Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ethereum teknik analizi yapacağız. Videoya geçmeden önce belirtelim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece ve sadece eğitim ve analiz çalışması yapıyoruz. Yani bu işlem, e, bu çalışmaya göre işlem yapmayınız. İsterseniz analizimize geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi Ethereum marketin en büyük ikinci coin'i Bitcoin'den sonra ve altcoin'lerin abisi olarak nitelendiriliyor. Çok önemli ve potansiyelli bir coin. Şimdi ilk olarak bir günlük grafikten bakalım. Gördüğünüz gibi e, iki bin yirmi birin başından itibaren ciddi bir yükseliş içerisinde, yani yedi yüz elli sekiz yedi yüz altmış dolarlardan üç bin dolarlara kadar geldi. Peki bundan sonra ne olur? Şimdi teknik analiz olarak inceleyeceğiz. Teknik analiz, e, bizim tahminde bulunmamıza yarar aslında. Yani, e, coin'in nereye gideceği, ne kadar artacağını hiç kimse bilemez. Teknik analiz sadece tahminlerde bulunur. Biz de şimdi tahminlerde bulunacağız. Şimdi ilk olarak destek ve dirençlerimizi çizelim isterseniz. Şu şekilde bir direnç çizmek mümkün arkadaşlar. Şuraya hemen. Evet, yani burası birkaç kere denenmiş şekilde. Şu şekilde bir destek çizebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bir kanal mevcut. Yükselen bir kanal görünümü var Ethereum'da. Ee, bu yükselen kanal gördüğünüz üzere yukarı kırılmış. Yani direnç ne olmuş? Kırılmış. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi bunu tahmin etmek için şu şekilde bir, e, analiz yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar yükselen kanalda kanal kırıldığı zaman kanal boyu kadar bir yükseliş beklenir. Yani ne demek istiyorum? Gelin göstereyim. Kanalımızın boyu nasıl? Kanalımızın boyu gördüğünüz gibi şu şekilde değil mi? Kanalımızın boyu yaklaşık bu kadar. Bu kanalı kırdığı zaman bu kadarlık bir artış bekleyebiliriz. Yani ne kadarlık bekleyebiliriz? Hemen şöyle koyduğumuz zaman Evet. Yani şu seviyeye kadar bir artış beklenebilir. Bu seviye dediğimiz hangi seviye oluyor? üç bin üç yüz kırk dolar seviyeleri. Yani bizim Ethereum'da ilk hedefimiz üç bin üç yüz kırk seviyeleridir arkadaşlar. Dediğim gibi yükselen kanalı kırdığı zaman kanal boyu kadar bir yükseliş beklenebilir. Şimdi buradaki, e, oluşabilecek senaryolara bakalım. Buradan bir yük-, üç bin üç yüz kırka kadar hızlı bir yükseliş beklenebilir mi? Beklenebilir. Başka ne beklenebilir? Günlükte bakıyoruz şu an. Direncin test edilip tekrar yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. Ki biz buna retest diyoruz. Ya da ne beklenebilir arkadaşlar? Şimdi burada direnci kırmış tabi ama tekrar direnç, ee, direncin altına inme ihtimali olabilir mi? Olabilir. Eğer olursa arkadaşlar, olursa buradan desteğe kadar bir düşüş beklenebilir. Yani stopumuzu burada ne yapmamız lazım? iki bin yedi yüz seviyelerine stopumuzu koymamız lazım. Yani direncin yüzde üç, yüzde beş altına stopumuzu koymamız lazım. Dediğim gibi direnci aşağı kırarsa buradan desteğe kadar bir düşüş beklenebilir. Heh. Kırmaz ise dediğim gibi buradan direkt olarak ilk hedef olan üç bin kırk, üç bin dört yüz se-, dolar seviyelerine direkt bir yükseliş bekleyebiliriz. Ya da dediğim gibi direnci test ederek bir yükseliş bekleyebiliriz. Yani üç farklı senaryomuz var. Direkt üç yükseliş, retest ya da direnci aşağı kırıp desteğe kadar bir düşüş bekleyebiliriz. Ee, ben direncin aşağı kırılacağını düşünmüyorum. Ee, bir retest ya da, e, bir düşüşten sonra üç bin dört yüz dolarlara, e, yükseliş bekliyorum Ethereum'da. Tabii arkadaşlar destek ve direnç çizerek teknik analiz yapmak, e, doğru sonuçlar vermeyebilir. Farklı indikatörlere de bakmamız gerekiyor. Örneğin hacimimiz çok önemli. Direnç kırılımında hacim çok önemli. Yani hacimsiz bir direnç kırılımı, e, çok mümkün olmaz. Bu yüzden bakın burada direncin kırıldığı yerde hacimdeki artış gözlenmelidir. Yani hacme mutlaka bakılmalıdır. Bakın, e, şuradan itibaren hacimde bir yükseliş mevcut.
Şu düşüşten itibaren hacimde bir yükseliş mevcut. Hacime dikkat etmeliyiz. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman hepsi yukarı yönlü tabi. Onun haricinde mesela M A C D, R S I'ye bakabiliriz. Şimdi baktığımız zaman R S I yetmiş iki seviyelerinde. Gayet yüksek. Uyumsuzluk var mı diye bakabiliriz arkadaşlar. Şuradan itibaren bir uyumsuzluk yok gibi. Evet, bir yükseliş mevcut. Yükseliş mevcut. M A C D'ye baktığımız zaman M A C D'de de gördüğünüz gibi yükseliş mevcut. Yani şu an durum pozitif diyebiliriz. Peki dört saatlik grafiğe baktığımız zaman, iki yüz kırk dakikalık grafiğe baktığımız zaman yine gördüğünüz gibi kanalımız, bakın ilk temas şurası, ilk temas, dirence ilk temas ve burada bir fake yapmış gördüğünüz gibi, direnci kırar gibi yapmış. Ee, arkadaşlar direnci kırdığımız zaman hemen işleme girmeyelim. Bekleyelim. Neden? İşte buradaki örnekte olduğu gibi yani bir fake atma durumu olabilir. Yani iki üç mum kapanışını görelim. Direncin üzerinde iki üç mum kapanışını görelim. Daha sonra işleme girebiliriz. Gördüğünüz gibi bakın buradan dirençten red yedikten sonra yani ne kadar düşmüş. bin sekiz yüzlere kadar bir düşüş gözlenmiş. Direnci kırdıktan sonra mum kapanışlarına da emin olduktan sonra ve hacime baktıktan sonra, hacim çok önemli. Bakın burada hacimde bir değişim yok. Görüyor musunuz? Yani, e, hissedilir bir değişim yok hacimde. Yani bu dirence aynı hacimde, sabit hacimde gelinmiş ve red yemiş. Çok doğal. Ve dirençten red yediği için desteğe kadar bir düşüş gözlenebilir ki bakın neredeyse desteğe kadar bir düşüş gö-, gözlemlenmiş. Daha sonra tekrar desteğe dokunmuş. Desteğe dokunduktan sonra, yani tepki aldıktan sonra dirence yol alması beklenir yani. Burada da görüldüğü gibi yine direnci kırmaya çalışmış, red yemiş. Yine baktığımız zaman hacim yani Yetersiz. Tekrar bir red yemiş. Bakın burada hacim artıyor artık. Hacim artmasına rağmen red yemiş. Ciddi bir düşüş. Tabii bu düşüşün farklı sebepleri olabilir illaki. İşte marketin durumu, Bitcoin'in durumu. Ve burada gördüğünüz gibi direnci kırmış. Şimdi direnci kırdıktan sonraki senaryoları söyledik. Retest ardından hedef fiyat ya da retest olmadan da direkt hedef fiyat ya da buradan e, tabii markete ve gelişmelere bağlı olarak direncin altına sarkar ise desteğe kadar düşüş gözlemlenebilir dedik. Yani burada stopumuzu iki bin yedi yüz seviyelerinde tutabiliriz diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.